Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Lal olmuş dilleriniz, konuşamıyor, konuşamıyor halleriniz. Bazılarınızı görüyoruz, şaşkınlıkla izliyor Eda. Onlara de ki neden bu kadar çok şaşırıyorsunuz? Defayetle anlatıyoruz sizlere ama inanmak istemiyorsunuz. İnanmak istemediğiniz neydi sizin? Buradaki insanlar mı yoksa Rabbimizin sizleri unuttuğunu mu sanmıştınız? Söyle onlara Eda. İlk defa duyuyormuş gibi bakmasınlar. Tarih boyunca sizlerin yaşadığı kadim topraklarda birçok uyarıcı oldu. İnsanoğlu uyanır da belki kendine gelir diye. Sizler onları aşık sandınız, sizler onları şair sandınız, hatta bazen de deli sandınız. Söylesene onlara Eda. Deli sandığınız ne çok insan var. Rabbimizin gerçeklerini duyurmaya çalıştıkça onlara yaftaladığınız şeyleri kabul ettiler. Deli olmayı seçtiler de onlar sizlere bir türlü anlatmayı beceremedi. Onlar becerdi aslında da sizler anlayamadınız. Çünkü sizler kendinizden olmayan hiçbir şeyi kabul etmediniz. Kalıplarınız öylesine dardı ki kalıplarından çıkmak istemediniz. Güvende hissettiniz kalıplarınızın içinde kendinizi. Korktunuz. Bakıyoruz hala birçoğunuz korkuyorsunuz. Kalıplarınızdan çıkın diyoruz. Korkularınız olmasın. Akışa bırakın kendinizi. Ruhun kalıbı olmaz diyoruz. Yine kabuklarınızda güvende hissediyorsunuz. Bu kadar zor muydu kendini keşfetmek? Ucu bucağı olmayan bir denizdesin ama sen bir yere hapsetmişsin kendini. Hatta kıyıdan denizin içine bile girmek istemiyorsun boğulurum diye. Bu kadar mı korkuyorsun kendinden? Bu kadar mı güvenmiyorsun kendine, ruhuna? Ruhuna güvenseydin eğer ruhun seni götürürdü gitmesi gereken noktaya. Ama sen maddesel bedenini seçtin. Sen bedenin içinde hapsolmayı seçtin. Ruhuna hiç şans vermiyorsun ki insanoğlu. Bıraksan kendini ona, aksan onunla akışa, bulacaksın yolunu. Öyle şaşkın şaşkın bakmayın artık. Duyun Rabbimizin sözlerini. İşitmek istediklerinizi söylemiyoruz diye kötü mü oluyoruz? Cinlenmiş olsunlar, şeytanla olsunlar. Onlar şizofren olsunlar sizin gözünüzde. Deli olsalar ne çıkar? Rabbimizin hikmetinden sual olunmadığı sürece Rabbimiz sizlere böyle buyurduysa nedir bu öfke, nedir bu kin? Anlamayacaksınız, biliyoruz. Lakin anlayanlar da olacak. Öyle hızlı olacak ki bu anlama, Rabbimiz yardım edecek. İçinde ufacık da ufacık bir ışık yaymaya çalışan içinde ufacık bir ışık yaymaya çalışan insanlar, onlar gerçek açılımı yaşayacaklar. Çakralarınızın da açılacağını, özellikle algı ve idrak kanallarınızın da açılacağını görüyoruz. İşte bu yüzden pişman olmadan önce, algıların ve çakraların açılmadan önce hakikati gör istiyoruz. Sizler uyarıcılarınızı yalanlıyorsunuz. Onlara iftiralar atıp zanda bulunuyorsunuz. Tarih değişiyordu ama insanlık değişmiyordu. Onlar da yalanlamışlardı. Ta ki o gün başlarına gelene kadar. O gün anladılar ki işittikleri masal değildi. Gördükleri, anlattıkları yalan değildi. Söyle onlara Eda. O günde ilimlerinde derinleşenler birlik olup tıpkı sizin yaptığınız gibi onları uyarıyorlardı. Sizler sadece bir ya da birkaçını duydunuz ama böyle topluluklar hep vardı. Sizler onları da unuttunuz, gömdünüz. Sanki Rabbimiz hiç sizleri uyarmamış, sanki sizlere hiç yardım etmemiş gibi davrandınız. Sustunuz, susturuldunuz, gizlediniz, sakladınız, örttünüz. Gerçeğin üstünü örttünüz de batılın üstünü örtemediniz. İşte bu yüzdendir hakikatler ortaya çıkmaya başladı. Hak'tan geleni kimse engelleyemez. Sizler sadece engelledik sanarsınız, şeytanın sofrasında gülüşürsünüz. Ama haktan gelen öyle bir gelir ki kimse sesini dahi çıkartamaz. İşte böyledir haktan gelen. Önünü, arkasını Rabbimiz kollar. Ondan gelene ya razı olursunuz ya da gidenlerden olursunuz. Zira artık batılın üstünü açanlar batılla birlikte kaybolup gidecekler. Söyle onlara Eda dediler.